Merhaba dostlar. Tarihin tozlu sayfalarını aralamaya hazır mısınız? Bugün sizlere, Avrupa'yı tam 30 yıl boyunca kasıp kavuran, adeta kıyameti yaşatan bir savaştan bahsedeceğim. 30 Yıl Savaşı. Bu öyle sıradan bir çatışma değil, kıtanın kaderini değiştiren, milyonlarca insanın hayatına mal olan devasa bir dram. Düşünün, takvimler 1618'i gösteriyor. Avrupa'nın büyük bir kısmı o dönemde Kutsal Roma İmparatorluğu'nun etkisi altında. Ama bu büyük imparatorluk, içten içe kaynayan bir kazan gibi. Reformasyon rüzgarları esmiş, Protestanlık hızla yayılmış ve Katolik Kilisesi'nin mutlak otoritesi sallanmaya başlamış. İşte tam bu noktada, dini inançlar sadece ruhsal bir mesele olmaktan çıkıp, siyasi bir çatışmanın fitilini ateşliyor. Protestanlar, Katoliklerin baskısından bunalmış durumda. Özellikle Bohemya'da, yani günümüz Çek Cumhuriyeti topraklarında gerginlik tavan yapmış. İmparatorluğun Katolik yöneticileri, Protestanlara verilen din özgürlüklerini kısıtlamaya başlıyor. Bunun üzerine Bohemyalı Protestanlar ayaklanıyor. Her şey, Prag'da, yani Bohemya'nın başkentinde, 1618 yılının Mayıs ayında yaşanan o meşhur pencereden atma olayıyla başlıyor. Bohemya soyluları, İmparator II. Ferdinand'ın temsilcilerini Prag Kalesi'nin pencerelerinden aşağı atıyorlar. Bu olay, aslında sembolik bir hareketti ama tüm Avrupa'ya yayılan büyük bir savaşın başlangıç işareti olacaktı. İşte bu, 30 Yıl Savaşı'nın ilk kıvılcımıydı ve bu olaydan sonra işler hızla çığırından çıktı. Başlangıçta Katolik Habsburg İmparatorluğu ile Protestan Alman prenslikleri arasındaki yerel bir çatışma gibi görünüyordu. Ancak çok geçmeden, bu dini ayrılıklar, siyasi hırslar, toprak ve güç mücadeleleriyle iç içe geçmeye başladı ve tüm Avrupa'yı saran dev bir yangına dönüştü. Peki, kimler vardı bu büyük çatışmada? Bir tarafta, Katolik cephesinde, Kutsal Roma İmparatorluğu ve onun güçlü Habsburg Hanedanı vardı. İspanya, Avusturya ve Bavyera gibi Katolik güçler de onlara destek veriyordu. Düşünsenize, o dönemde İspanya, dünyanın en güçlü imparatorluklarından biriydi. Diğer tarafta ise Protestan cephesi vardı. Başlangıçta Alman Protestan prenslikleri, Bohemya, Danimarka, İsveç ve daha sonra Katolik olmasına rağmen Habsburgların güçlenmesinden endişe eden Fransa, Protestanların yanında yer aldı. Evet, yanlış duymadınız, Fransa. Dini farklılıkların bile siyasi çıkarların önüne geçtiği ilginç bir ittifaktı bu. Fransa, Katolik olmasına rağmen Avrupa'da Habsburgların mutlak gücünü kırmak istiyordu. İşte bu karmaşık ittifaklar, savaşın ne kadar derin ve çok boyutlu olduğunu gösteriyor. Savaş tam dört ana evrede ilerledi. Her evre, yeni bir ülkenin savaşa katılmasıyla daha da büyüdü ve karmaşıklaştı. İlk evre, 1618'den 1625'e kadar süren Bohemya evresiydi. Bu dönemde Protestan Bohemyalılar imparatorluk güçlerine karşı mücadele etti. İmparatorluk, Beyaz Dağ Savaşı'nda Protestanları ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu, Protestanlar için büyük bir darbeydi.
İkinci evre, 1625'ten 1629'a kadar süren Danimarka evresiydi. Danimarka Kralı 4. Christian, Alman protestanlarına destek olmak ve Kuzey Avrupa'daki nüfuzunu artırmak amacıyla savaşa girdi. Ancak o da İmparatorluk komutanı Wallenstein'in dehası karşısında başarısız oldu. Wallenstein, o dönemde Avrupa'nın en yetenekli ve acımasız komutanlarından biriydi. Kendi ordusunu kurup finanse edebilmesiyle tanınıyordu. Danimarka'da tıpkı Bohemya gibi ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kaldı. Üçüncü evre, 1630'dan 1635'e kadar süren İsveç evresiydi. Bu evre, 30 Yıl Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. İsveç Kralı II. Gustav Adolf, askeri dehasıyla tanınan bir liderdi. Kuzey'in aslanı olarak biliniyordu. O, Protestanlık davasını savunmak ve Baltık Denizi'nde İsveç'in hegemonyasını kurmak için savaşa girdi. Gustav Adolf, modern savaş taktiklerini kullanarak imparatorluk ordularına karşı şaşırtıcı zaferler kazandı. Breitenfeld Savaşı'nda kazandığı zafer, tüm Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Ne yazık ki, 1632'deki Lützen Savaşı'nda hayatını kaybetti. Onun ölümü, Protestanlar için büyük bir kayıp olsa da, İsveç savaşmaya devam etti. Ve son evre, 1635'ten 1648'e kadar süren, en uzun ve en yıkıcı evre olan Fransa-İsveç evresiydi. İşte bu evrede Fransa, doğrudan savaşa müdahale etti. Kardinal Richelieu'nun önderliğindeki Fransa, Habsburgların hem İspanya hem de Kutsal Roma İmparatorluğu'nda sahip olduğu gücü kırmak istiyordu. Bu artık dini bir savaş olmaktan çıkmış, tamamen siyasi bir hegemonyaya dönüşmüştü. Fransız orduları, İsveç ile birlikte imparatorluk güçlerine karşı savaştı. Avrupa'nın her köşesi savaş alanı haline geldi. Ordular sürekli yer değiştiriyor, şehirler kuşatılıyor, köyler yağmalanıyor, tarlalar yakılıyordu. Halk, bu bitmek bilmeyen savaşın pençesinde can çekişiyordu. Savaşın sonuçları tam anlamıyla yıkıcıydı. Tahminlere göre yaklaşık 8 milyon insan hayatını kaybetti. Bu sayı, o dönemin Avrupa nüfusu düşünüldüğünde akıl almaz bir rakam. Bazı bölgelerde nüfusun yarısı, hatta 3'te 2'si yok oldu. Savaş sadece askerleri değil, açlık, salgın hastalıklar ve yağmalar nedeniyle sivil halkı da derinden etkiledi. Ekonomi çöktü, ticaret durdu, tarım alanları harap oldu. Kutsal Roma İmparatorluğu'nun bazı bölgeleri, özellikle Almanya, 30 yıl süren bu savaşın yaralarını sarmak için yüzyıllara ihtiyaç duydu. Almanya'nın siyasi birliği gecikti. Çünkü imparatorluk içindeki prenslikler daha da özerkleşti. Peki bu kadar yıkımın sonunda ne oldu? Savaş, 1648 yılında imzalanan Westfalya Barışı ile sona erdi. Bu anlaşma, Avrupa tarihinde bir dönüm noktasıydı. Westfalya Barışı, modern devlet sisteminin temelini attı. Her devletin kendi topraklarında mutlak egemen olduğu ilkesi kabul edildi.
Kutsal Roma İmparatorluğu'nun gücü büyük ölçüde zayıfladı ve imparatorluk içindeki prensliklere daha fazla özerklik verildi. Hollanda ve İsviçre'nin bağımsızlıkları tanındı. Fransa ve İsveç, Avrupa'nın yeni güçleri olarak yükselişe geçti. Dini tolerans konusunda da önemli adımlar atıldı. Augsburg Barışı'nda, 1555, kabul edilen cuius regio, eius religio, yani hükümdarın dini, halkın dinidir ilkesi yeniden onaylandı. Ancak bu kez, Protestanlık ve Kalvinizm gibi diğer mezheplere de Katoliklik ile eşit haklar tanındı. Bu, dini hoşgörü yolunda atılmış önemli bir adımdı. Ancak tabii ki mükemmel değildi. Aslında, 30 Yıl Savaşı bize dinin sadece bir bahane olabileceğini, asıl çatışmanın güç ve hegemonyadan kaynaklandığını gösterdi. İnsanlık tarihi boyunca din adına ne çok savaş yapıldı, ne çok kan döküldü. 30 Yıl Savaşı, modern Avrupa'nın şekillenmesinde kilit bir rol oynadı. Bugün Avrupa'nın siyasi haritasına baktığımızda, o savaşın etkilerini hala görebiliriz. Egemen devletler sistemi, diplomasi ve uluslararası hukuk gibi kavramlar, bu savaşın ardından daha da gelişti. Bu savaş, bize yıkımın boyutlarını ve dini farklılıkların siyasete alet edildiğinde ne denli trajik sonuçlar doğurabileceğini acı bir şekilde gösterdi. Tarihten ders çıkarmak, geçmişin hatalarını tekrar etmemek için çok önemli, değil mi? Umarım bu tarih yolculuğu ilginizi çekmiştir. 30 Yıl Savaşı, gerçekten de derslerle dolu, karmaşık ve dramatik bir dönem. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki daha fazla tarih videosuyla karşınızda olabileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, tarihle kalın, hoşça kalın.